Sokağın Sesi. Sokağın Sesi. Sokağın Sesi.
Bir kadın, bir erkek. Peki sizce kadın mı erkek mi? Sokağın Sesi programıyla karşınızdayız.
Ben her ikisine de saygım var. Kadınlık da güzel, erkeklik de güzel ama ben hiç şimdiye kadar evlenmeyi düşünmedim. Kadınlar çok soru soruyorlar evli erkeklere. Nereden geliyorsun? Kime gözüküyorsun? Ayakkabını niye boyatıyorsun? Çok soru soruyorlar. Ben bir kere evliydim, boşandım. Şu an tek yaşamak çok harika.
Erkek de olmak iyidir, kadın da olmak iyidir. Öyle söyleyeyim.
Ben kendimce erkek olmak daha iyi ya.
Erkek olmak daha iyidir. Hani neden erkek olmak daha iyi? Yani daha rahat, hani keyifli oluyor. Hani ne bileyim, hani rahat oluyor. Erkek daha iyi yani bence.
<laughs> Yani burada cinsiyet ayrımı yapmayalım bence. İkisinin de yeri farklı.
Ulan buna nasıl cevap vereyim bilmiyorum ki. <laughs> Sizce diyor kadın olmak mı erkek olmak mı? Öyleymiş bak, öyle diyor yani. <laughs> Yok, ben erkek olmayı tercih ederim.
Erkek olmak çok güzel. Erkekler daha özgür. O yüzden. Bilmiyorum, erkekler daha her zaman güçlü duruyor. Kadın da güçlü ama çok kale alınmıyor. Erkekler daha olsa da olmasa da daha çok kale alınıyor o yüzden.
Ya orayı karıştırma ya.
Kadın bizim anamız. Ne? O dünyaya getiriyor bizi. O ana olduğu için o daha saygılı, o daha saygın. Ne? Onun için kadın daha önde. Neden? Cennet hala kadınların, ananın ayağının altında diyor.
Anneyi razı edersen, yani kadın bizim anamız, ana. Anadan öte bir şey var mı? Yok. Dünyada anadan öte bir şey yoktur. O anamız, o önde gelir. Erkek sonra gelir. Erkek nedir? Erkek seldir. Geçer gider. Kadın göldür, toplayıcıdır kadın. Yapıcıdır. Erkek ne yaptığını bilmez ki. Hesabını bilmez, kitabını bilmez. Ama bayan bilir bir evde ne bittiğini, ne tükendiğini, ne aş, ekmek eksik olduğunu, çocuklarını o yönlendirir. O büyütür, o emzirir, o rahatsız olur. Baba bir gün rahatsız olmaz. Ana olmasın, baba dağdaki domuzdan daha kötü. Daha vahşi olur. Evladın kıymeti yoktur babanın yanında. Ama ana, Allah muhafaza bir ananın bir evladı ölsün, onun arkasına meler durur. Ölünceye kadar yavrum, evladım, yavrum. 15 yaşındaydı, 20 yaşındaydı. Gelin olmadı, damat olamadı. Onun acısı baba unutur.
Erkek olmak iyidir ya. Her zaman evin babası olmak iyidir. Evin reisi oluyor.
Vallahi erkek olmak için benim için bir Allah'ın bir lütfu yani ben. Ne diyeyim yani, başka ne diyebilirim?
İkisini benim fark etmez. İkisi de eşit. Erkek de aynı, kadın da aynı. Kadın olmazsa erkek olmaz. Heh. Önemli olan, değerli olan kadın.
Ben memnunum yani kadın olduğum için.
Ya ne bileyim, hayatımdan memnunum.
Allah erkek olmak isterdim.
Neden?
İşte çalışırdım, ayağım üstünde dururdum. Ya akıllı olurdum. Çünkü gece çalışmıyor. Ya ben çalışırdım. Ya, dinime düşkün olurdum, abdestimi alırdım, namazımı kılardım. Allah yoluna devam ederdim.
Vallahi ben erkekliğimden memnunum. Kadını bilmem. Kadın olmadığım için onu bilmiyorum. Erkek daha iyi.
Erkek olmak, özgür yaşamak için. Ne kadar kadın olursak ama erkeğin yerini tutamıyoruz. Onun için erkek olmayı tercih ederim yani. Bir daha dünyaya gelsem yine erkek olmak isterim.
Erkek olmak tabii canım. <laughs> Ya erkeğin bir şerefi var. <laughs> Yani gerçi kadının da vardır da kadına da eziyet etmemek lazım. Evin erkeğinden de yeri geldiyse üstündür.
Şimdi kadınlarımız çileli. O konuda duyarlıyım. Burada en büyük bir evin geçimini ayakta tutan kadının görevi. Erkek sorumsuz. Ben de erkeğim. Erkeklerimiz ne yazık ki sorumsuz. Bütün yükü evin hanımına yüklüyor. Erkeğin işi bence daha kolay. Erkek sadece çalışmakla mükellef ama bir ana çocuklarının hem anası oluyor yerine göre hem babası oluyor. Bu konuda annelere saygı duyuyoruz.
Vallahi bence erkek. Yani ben erkek olduğum için bence erkek. Ama kadın için de kadınlık güzel tabii ki. Ya Allah öyle yaratmış. Nedeni yok bu işin.
İnsan olmak. İnsan olmak hepsinden önemli. Kadın ve erkek fark etmez. Yani önemli olan insanın insan olması. Rengi, etnik grubu ne olursa olsun. Yeter ki insan olsun.
Erkek olmak ya. Üstünlük erkeklerde, zulüm yok, bir şey yok. Güçsüzsün. Ne bileyim, kadınlar biraz şey ya. Yani kendini koruyamıyor. Ama erkek olmak, erkek korur kendini yani. O yüzden erkek olmak.
Erkek olmak daha iyi. Kadınların derdi çok oluyor da ondan.
Bana göre dünyada en iyi insanlar evin huzuru, dünyanın huzuru kadındır. Kadın iyi oldu mu her şey huzur olur, getirir. Kadın iyi olmadı mı hiçbir yerde huzur olmuyor.
Erkeklerden daha güçlü bayanlar. Daha çok her şeyi becerip yapabiliyorlar.
Kadınlar anadır.
Yani erkekte ne kadar özgürlük varsa kadında da aynı özgürlük ve çalışma ortamı olmasını istiyorum. Yani Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nden kadın ve erkek eşit olmalıdır. Medeni bir yaşam tarzı olmalıdır. Çağdaş, medeni, gelişmiş ülkeleri örnek alarak onlara kendi kültürümüzü ihracat etmemiz gerekir.
Erkek olmak. Çünkü erkek olmak daha farklı bir şey yani. Yani erkek olmak çünkü her şeyin üstesinden gelmek farklı bir şey yani.
Bana göre. Yani çok erkeğim sonuçta, bana daha samimi sıcak geliyor bu durum. <laughs> Yani mantıken. Bu.
Bence kadın olmak daha güzel. Kendim kadın olduğum için herhalde.
Çok arada bir soru. Kendim için erkek derim. Yani erkeğin sorumluluğu bir tık daha üstte kaldığı için yanımdakilere daha rahat bir şekilde hayat vermek için.
Kadın olup da bak kadınlar ne diyor? Keşke erkek olsaydım da sırtımda taş taşısaydım, erkek olsaydım. Erkekler ne diyor? Keşke kadın olsaydım diyor. Evet, onu diyen de var ama gerisi de var, gerisini söylemek istemiyorum. Kadın olmak mı? Yok baba, ben halimden memnunum. Benim yanımda ayrımcılık yok.
Erkek olmak, kadın olmak çok zor. Vallahi çok yük var üstümüzde. Aşırı derecede yükümüz var. Bütün yük kadınların üstünde. Hiç erkekler, onlar çek yat, ne diyelim çek yat, kumanda, keyifleri hoş yerinde. Vallahi kadın olmak çok zor. Evet, özellikle bizim gibi kadınlar, işçi kadınlar, temizlikçi kadınlar çok zor. Yani mesela hem çocuğumuza bakıyoruz, evlatlarımızı okutmaya çalışıyoruz. Hem de çalışıyoruz, hem de bak şu anda iftar sofrası misafir ağırlayacağız. Şimdi erkekler ne yapıyorlar? Akşam evlerinde geliyorlar, yatıyorlar. Ondan sonra yemek gelsin, gelsin çaylar, gelsin kahveler. Kadın olmak çok zor.
İkisi de birbirine saygılıdır. Neden değişsin ki? Ya bunların hakları verilsin. Kadın erkek eşitliğine ben karşı değilim. Tabii ki doğrudur. Bir can taşıyor, o da bir insan. Yani kadın olunca bir başka şey mi görünüyor? Yok. Neticede insan. İnsanın kadını erkeği olmaz. Allah ikisini eşit yaratmış.
Bence insan olmak diyelim. Kadın erkeği yoktur bir işin. En önemlisi insan olmak. Böyle.
Gerçekten yani Türkiye'de kadınlık çok zor. Erkek kolay yani. Erkek her zaman yani işler kolay erkeğin. Kadınlık çok zor gerçekten Türkiye'de. Allah yardımcı olsun kadınların.
Kadın olmak. Kadınlar daha güçlü erkeklerden. Özgürlük diye bir kelime yok. Kimse özgür olamaz. Yani onun tehlikeli yönleri var özgürlüğün. Hani kimse özgür olamaz. Özgürlük de kötü bir şeydir.
Erkek bir numara, kadın iki numara. Yani erkek bir numara diyeyim.
İkisi de bir aynı şey abla yani değişen bir şey yok bence. Eşitler ya abla.
Şu an bu ülkede, yani şu dünyada hani kadın olmak çok zor. Erkek olmak yine biraz şey de ama kadın olmak çok zor. Yani kadınlar işi gerçekten zor. Allah yardım etsin. Yani gerçekten annelerimiz olsun, bacılarımız olsun, kardeşlerimiz olsun, çalışanlar olsun. Yani şöyle bir bakayım, gerçekten de emektar kadın çok. İnan yani kadınlar olmasaydı biz bir iştik ya. Bence erkekler bir işti. Benim görüşüm bu yani. Yani şahsen ben bu dünyada annem gibi bir insana sahip olduğum için çok şanslı bir insanım. Yani gerçekten de Kadınlar bizim baş tacımız bence ya. Onlara mesela sahip çıkmak lazım bence. Hani en ufak bir şeyinde, en ufak şeyinde yani hor kullanıp atmamak lazım bence. Bir köşeye itilmemesi lazım. Hani psikolojik olarak, maddi olarak tamam sıkıntıların olabilir. Ama bir yerde insanın vicdanı olarak yani eğer hani kendi böyle bir dinlediğin zaman o vicdanını tabii ki hani taşıyorsan bir parça içinde mesela onunla hareket etmek lazım. Bir tek bayanlara karşı değil yani kadınlara karşı ya yerdeki karıncaya bile ablacığım. Bence hayat bundan ibaret.
Bir Sokağın Sesi programının daha sonuna geldik. Sorularımızı sorduk, cevaplarımızı aldık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Sokağın Sesi. Sokağın Sesi. Sokağın Sesi.